Hapş! Elhamdülillah. Yerhamükallah. Yehdine ve yehdimikullah. Hapşı! Ananı avradın.
Sıradaki gelsin. Geç. Sıradaki. Geç. Gel gel gel. Geç.
Achoo. Achoo.
Açıv.
Achoo. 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 Hachi. Apchi. Apchik. Hachi. Achi.
Allah'ım inşallah 2020 yılında doğmam. Allah'ım inşallah 2020 yılında doğmam. Allah. Ulan doğar doğmaz öldük lan. Yuh lan.
Anne bir şey soracağım. EBA'ya girmesem yok yazılır mıyım?
Hayır çocuğum. Sadece okula gitmiş gibi eğitim görmüş olacaksın, o kadar.
E madem uzaktan eğitim görebiliyoruz, yıllardır neden sabah köründe kalkıp okula gittik? Oley be! Artık tatildeyim. Hiç evden çıkmayacağım. Anne ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun Koray?
Anne canım sıkıldı, gezeceğim biraz ya.
Sen manyak mısın? Geri zekalı mısın? Dışarı çıkmak yasak. Bas bas bağırıyor seni. Başlatmayın ha, delirttiniz beni.
Lanet olası virüs bitene kadar evden çıkmayın diyoruz size. Canımız sıkılıyor. Kızım fırt iyice canım sıkılıyor.
It's Corona time. Corona time.
Ya Mustafa benim bu şarj alet. Kanka düştün mü lan? Yok düşmedim. Yer çekimini deniyorum çalışıyor mu diye. Senin kafana sıçayım, tut elimi ya. La oğlum ben de düştün zannettim ya.